Arkadaşlar merhaba. Burada karamel var. Karamel, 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 dur gitme gitme. Arkadaşlar bakın karamel var. Video çekeyim dedim. Saat 19'da falan video çekeceğim. Yani oyuncak videosu. Şu an saat 17:28. Biraz sonra çekerim arkadaşlar. Ay ay canım. Canım dur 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 dur, ne yapıyorsun? Ay canım dur, acıttın. Dur çekil karamel. Git. Ay. Çok acıttı. Aa, limon burada. Limon gel dur. Dur gel. Dur dur dur. Bekle gitme gitme. Gitme. Arkadaşlar ben bunu aldım ama yine de kaçtı. Bu zeytin miydi? Karameldi. Karamel zıpladı. Zeytin arayacağım. Burada limon. Şimdi arkadaşlar şeyi alacağım. Minnoş'u alacağım içeriye. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Görüşürüz. Arkadaşlar şu anlık Minnoş gelmedi. O yüzden yavrular oynayacağız. Canlarım gelin gelin gelin. Zeytin gel. Gel canım gel. Gel. Canım. Arkadaşlar gerçekten bayağı görün yani beni izliyorsun. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yani çok mutlu oldum. İlk videomda biraz utanmıştım yani izlediyseniz. <laughs> Evet biraz utanıyordum. Şimdi utangaçlığım bayağı geçti. Arkadaşlar yani 20 abone olunca yüzümü göstereceğim. İsmim şu anlık belli değil. Ama yani belki ismimi söylemeyeceğim. Bunlar beraber yani oynuyorlar. Bu şimdi bir fotoğrafını çekeyim. Çok tatlısın, çok tatlısın. Canım benim. Maşallah çok tatlısın. Hadi git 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 git. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Yani kendinize iyi bakın. Ama şimdilik yani diyorum. Yani videoyu kapatmayacağım şimdilik. Yakında oyun videoları çekeceğim. Mesela yani 20 30 yani şey abone olursam, 28 abone olursam oyuncak videolar çekmeye başlayabilirim arkadaşlar. Yani 28 abone olursam teşekkür ederim. Yani teşekkür edebilirim. Arkadaşlar yani minnoş, ay limon burada. Yavrular da burada. Karamel karamel karamel. Şimdi de bunlar oyun oynuyorlar. Ay hep kucağıma geldi. Limon sen de gel. Limon limon. Canım. Canım durun durun. Acıtıyorsunuz. Ay kavga ediyorlar. <laughs> Arkadaşlar şarjım az kaldı bu arada. Şarjım 15. O yüzden öbürkü videoda şarjım bitebilir. Yani özür dilerim. Yani şarjım bitebilir. Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Aa! Patito, patito, patito. <laughs> Arkadaşlar bu arada <laughs> ya ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada limon buraya gidiyor. Karamel. Zeytin ne yapıyorsun? Orada ne yapıyorsun? Ya bunlar üstüme çıktı. Minnoş hala gelmedi. Garip. Zeytin. Ya of üstüme çıkıyorlar. Karamel yapma lütfen. Canım sağ olsun ama yapma lütfen. Dur. Aa limon bir yere gitti. Garip şimdi. Zeytin. Zeytin. Ha limon burada. Limon. Bak. Limon bak bana. Limon. Limon. Aa, aa, burada. Aa ne yapıyor? Kafanı vuracaksın. Şuna bak. Arkadaşlar Zeytin burada duruyor. Çok tatlı. Şimdi kardeşlerin yanına götüreceğim Zeytin'i. Burada. Hadi bakalım kardeşlerin yanına. <laughs> Ya limona bak nasıl kaçtı ya öyle. Kazmış. Ustacı. Ya şuna bak ya. Şimdi kardeşler burada. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Çünkü şarjım az. Şarjım belki 9'a düşebilir. O yüzden fazla beklet yani şey yapmayacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum çok mutlu. Ama arkadaşlar isterseniz yani video bırakmayabilirim. <laughs> Bırakmayacağım. Şimdilik yani bırakmayacağım. Arkadaşlar <laughs> bu şunlara bakın. Ay, ay, gelin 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 gelin. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gelin gelin. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yani sağlıklı kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.